Merhaba arkadaşlar, ben kamera arkasında Ömer.
Ben de Melis Nur Dalyan'da.
Bugün konumuz hayatımızı etkileyen inançlar. Önce bu konuya nereden geldik? Onunla başlayalım.
Hayatımızda sürekli tekrar eden ve bizi biz yapan değerlerin nereden geldiğini tartışarak geldik aslında. Yani hayatımızda sürekli bir şeylere maruz kalıyoruz ve bu bizim karakterimizi, kişiliğimizi belirliyor.
Aslında biraz önce konuşuyorduk bu konuyu arkadaşlar. Direkt videoya başladık diyebiliriz. Sence hayatımızı en çok etkileyen inançlar nereden geliyor?
sıfır yedi yaş arasından geliyor. sıfır yedi yaş arasında çünkü çocuklar ve bebekler sünger gibi oldukları için duydukları, gördükleri her şeyi kendilerine alıyorlar. Çünkü bir kişilik, bir karakter oluşmaya başlıyor o noktada. Ve özellikle aile içerisinde olan her şey onlara yerleşiyor. Onları onlar yapan değerleri kazanmaya başlıyorlar. Yani bu noktada bebeğin işte geç konuşması, geç yürümesi vesaire bunlar hep ailenin telkinleri sayesinde olan şeyler.
Örneğin yedi yaşındaki bir çocuğa biz sen e, konuşma bozukluğu yaşıyorsun dersek sürekli o çocuk ömrü boyunca konuşma bozukluğu mu yaşayacak?
Evet. Tam olarak böyle. Hani şöyle, e, ya kendi genlerinde olan bir şeyler vardır ya da ilk çocuğunda böyle bir problem yaşamıştır.
Peki bir aile bunu neden yapsın ki?
Mesela ilk çocuğu geç konuşmuştur. İşte abisi ablası da geç konuştu zaten. Benim çocuğum da geç konuşacak dersin. Ya da işte birkaç çocuk bir yerlerde takılmıştır. Sende konuşma bozukluğu mu var acaba ile yola çıkarsın ve bunu sürekli tekrarlarsın çocuğu. Çünkü o anda sen gözlem altında tutuyorsun. Gerçekten benim çocuğumun konuşma bozukluğu mu var? Ama aslında çocuk o an heyecan yapmış olabilir, bir şeye takılmış olabilir, dalgın olabilir, bir anlık bir konuşma bozukluğu yaşamış olabilir. Ama bir anne baba bunu sürekli acaba öyle mi diye tekrarladığı sürece çocukta bu yerleşecek ve diyecek ki benim konuşma bozukluğum var.
Biraz da pimpirikli oluyoruz o dönemlerde.
E tabii ki.
Annemiz babamız söyledi diye bunlar gerçek mi oluyor?
Evet. Yani aslında bizim yürüdüğümüz yolu belirliyor. Bir anne baba çocuğuna sen utangaçsın dediği sürece o çocuk utangaç olmaya mahkumdur. Yani hayatı boyunca bunu yaşayacak. Çünkü tam aldığı dönemde buna maruz bırakıldı. İşte o an işte paranın zor kazanıldığına ikna oldu. Gerçekten utangaç olduğuna ikna oldu. Belki de öğretmeni tarafından başarısız olduğuna ikna oldu ve bunu hayatı boyunca çekecek.
Peki ekonomik olarak da bu böyle mi? Örneğin e, yoksul aileden gelen bir çocuk sürekli yoksulluğa mahkum ve varlıklı aileden gelen bir çocuk varlığa mı varlığa mı sebep oluyor?
Hayır, aslında tam olarak öyle değil. Biraz dedim ya, kalıpsal bir şey, inanç olayı. Yani tabii ki de hani e, yoksulluktan gelen bir aile çocuğunu yoksulluğa itmeden de kodlayabiliyor. İşte bak zengin olabilirsin, İşte her şey daha farklı olabilir, bizim kaderimizi yaşamak zorunda değilsin. Bu özellikle anne kız arasında çok olur. Hani kız annenin kaderini yaşar diye bir şey vardır herkesin dilinde olan. Ama böyle bir şey yok. Yani bunun bir dayanağı yok, bir bilimsel açıklaması yok. Sadece anneler bunu bu şekilde söylediği için kızlar da kendilerine annelerinin kaderini yaşatacak şeyler belirliyorlar. Bunu istemsiz yapıyorlar. Yani annesi atıyorum babasından çok çekmiştir. İşte benim kızım da işte bahtsız kızım benim kaderimi yaşayacak diye sürekli konuşuyordur her yerde her zaman. Kız babasına benzeyen bir adam bulur ve aşık olur. Bunu yaşamaya başlar. Sonra der ki işte annem neydi ki ben ne olayım? Bu çok günümüzde örneği olan bir örnek.
Peki kendi hayatımızda bunun etkilerini nasıl fark edebiliriz? Bunun olup olmadığını nasıl anlayabiliriz?
Çok basit bir deney yapabilirsin. Kendine bir şey söyle. Mesela ben çok güzel yemek yapıyorum. Bunu derken içinde ufak da olsa bir işte huzursuzluk, bir soru işareti varsa orada büyük ihtimalle ters bir inanç vardır. Yani yine çocukluk dönemine dönüyorum. Genellikle erkek çocuklarına işte yemekleri kadınlar yapar, temizlikleri kadınlar yapar, erkekler işte hazıra konar <laughs> gibi bir kodlama yapılıyor. Bu tabii ki de hani daha geçmiş yıllardan bugüne taşınan bir şey.
Neden canım? Sen erkek çocuğuna da işte kardeşini koruyacaksın, işte ablanı git bir bak, takip et bakalım ne yapıyor.
Ya tabii ki de bu tamamen ayrı şeyler ama hani kadınların görevleri vardır başlıklı bir konuşma geçer ya genelde erkek çocuklarına.
Hı hı. Tabii.
Dediğim gibi şu an günümüzden bahsetmiyorum. Şu anda çok şükür hepimiz çok bilinçliyiz ve çocuklarımızı ona göre yetiştiriyoruz. Daha geçmişten bahsediyorum. Bu kalıplarla büyüyen bir erkek yemek yapmaz, kadının işidir der. Temizlik yapmaz, kadının işidir der ve kadından bekler. Bu noktada da ben zaten yemek yapamam, beceremem, erkek yemek yapamaz gibi bir inanç yerleştiği için asla yemek yapamayacaktır.
Bunu değiştirmek mümkün mü?
Mümkün. Aslında işin güzel yanı da bu. Eğer fark edersen bu kalıbını, dediğim gibi kendine sorular sorarak ve o soruları sorduğunda soru işaretin var mı, bir huzursuzluğun var mı ters, test ederek daha sonrasında bu kalıbın üzerine yoğunlaşabilirsin. Tabii ki de bunlar çok kolay kazanılmış kalıplar değil. Yıllarca sana işlendi ve terse çevirmek de yıllar alabilir. Ama işin güzel tarafı terse çevrilebiliyor olması. O yüzden kendimize kendimiz telkinleyeceğiz.
Peki bu kalıpların en yaygın olanlarını saymamız gerekse neler sayabiliriz?
Ben başarısızım. Ee, para zor kazanılıyor.
iki,
İşte utangaçım.
üç,
Konuşma bozukluğu, heyecanlanınca nefesim daralır, konuşamam gibi.
dört.
Yani çok aslında insanların oturup düşündüğünde bulabileceği çeşitli şeyler. Ama şu an bunlar aklıma geldi.
Bunlar klasikleri diyebiliriz aslında bu üç dördüne.
<laughs> Evet.
Bunlar en klasik, en yaygın olanlar. E, düşündüğüm zaman bende de aynıları işte var. Çevremde gördüğüm herkeste var.
Hı hı.
İşte bir toplum önüne çıkma korkusu, işte bir kalabalık yapma.
Kalabalığa konuşma mesela.
Yani bunları tabii ki e, ne diyelim aslında ülkemizin kaderi gibi bir şey bunlar. Çünkü çok sosyal okullardan, çok sosyal e, ortamlardan yetişmiyoruz genellikle.
Evet.
Bunları kırmak için e, basit ama etkili yöntemler var biliyorum.
Hı hı.
Tabii ki senden dinlememiz gerekiyor.
İşte kendimizi telkinleyeceğiz bu noktada. Ben başarısızım değil. Ben başarılıyım. Başarabilirim. İşte ben değerliyim. Ben güzelim. Hani kendilerini özgüvensiz yetiştirmesin kimse. İnsanların belirledikleri kalıplara sığmaya çalışmasın. Hani o bir güzellik algısı vardır, bir fizik algısı vardır, altın oran muhabbeti vardır ya. Kadınlarımızın çoğu o güzellik algısına girebilmek için neler yapıyor? Ama hepimiz kendimize göre bence çok güzeliz. Bu kadar kalıplara bürünmemize gerek yok.
Evet,
Yani dudağımızı üç milim daha şişirmeye gerek yok. Gözlerimizi çektirmeye gerek yok. Burnumuzu kaydırak gibi <laughs> yapmaya gerek yok. Hepimiz kendimize göre özeliz ve güzeliz. Kimse kimseye benzememeli. Şu an yani abartısız söylüyorum, sokağa çıktığımda on kadından dördü birbirine benziyor.
ben de tam bu kodları değiştirmek neden bu kadar zor diyecektim.
Aslında zor değil. Sadece o kadar çok bize yerleşmiş inançlar ki bunlar. Bunların dışında kendimizi huzursuz ve güvensiz hissediyoruz. Yani zihnimiz bunun içinde yaşıyor. Eğer böyle olursa işte şurada şu şekilde bunları yaparsan sen güvendesin ve olması gereken yerdesin diyor zihnin sana. Bunun dışına çıktığında diyor ki bir dur, ne yapıyorsun? Hani bu değil çizgimiz, çizgiden çıktın şu anda ve kendini kötü hissetmeye başlıyorsun.
Ya örneğin bunu e, şöyle tavsiyede bulunabiliriz. İşte güzel kızım veya akıllı kızım diye sevmek arasındaki o fark o çocuğun geleceğini değiştirecek.
Kesinlikle ya, bu sadece aileden kaynaklı değil diyorum ya, aileden çıkıyorsun ve okul hayatın başlıyor. Okul hayatında kimseyi şekillendiremezsin. Öğretmeninden aldığın o e, telkin senin hayatını değiştirebilir. Arkadaşlarının sana yaptığı zorbalık hayatını değiştirebilir. Her konuda, her alanda, yani iş yerinde bile patronunun sana söylediği bir cümle hayatını değiştirebilir. Üzerinde otoritesi olan herkes sana ne söylerse söylesin bunlar sende etkili olabilir. Aslında çok ince ve hassas bir terazi bu.
İş yerimizde bunlar nasıl karşımıza çıkıyor?
İş yerinde genellikle ya senin üstün vardır, <laughs> zorbalık yapıp, mobbing diyoruz biz buna daha modern ismiyle.
Ya patronundur. Yani bir şey yaparsın ve tam istediği gibi yapmadığında bunu beceremedin olursun.
Burada asıl nokta bizim de onu beceremediğimizde bir yerden sonra artık inanmış olmamız.
İnanmamız, evet. Yani aslında sen verilen işi becerdin ve yaptın. Sadece onun istediği gibi olmadı. Sırf onun istediği kalıplarda olmadığı için, atıyorum yazı fontun işte o farklı istiyordur, sen farklı yapmışsındır. Sırf o yazı fontu onun istediği gibi olmadığı için, onun kalıplarına uymadığı için sana beceremedin der. Ve sen de bir süre sonra bunu fark etmediğin için, çünkü açıklama yapmazlar bu arada, yani yazı fontunu değiştir ve gel demez.
Tabii.
Komple çöp, yapamamışsın, becerememişsin, olmamış, başkası yapsın, bu işi ondan alın derler. Ve sen onu bilmediğin için yazı fontundan dolayı bu tepkiyi verdiğini, sen otomatik olarak o işi beceremediğin inancına bürünürsün. Kızarsın, söylenirsin, işte umursamıyor gibi yaparsın ama bir noktada beyninde bu döner. Sen bunu yapamadın ve bir daha başka bir iş yerinde sana aynı iş verildiğinde sen daha önce bunu yapamamışsın, dikkatli ol sinyalleri başlar ve gerçekten heyecandan bayılacak gibi olursun. Bana verme ne olur diye elin ayağın titrer.
Yani sonra da işte ben sahadayım, bilgisayarda kötüyüm ya da ben bilgisayardayım, sahada kötüyüm, beni sahaya çıkartmayın, bilgisayarla bir iş vermeyin.
Aynen. Ya en basit şunu düşün, iş yerindesin, çalışıyorsun ve e, üstün senden bir kahve rica etti. Gittin kahve yaptın geldin. Hadi olur ya, çok yoğundur bir şeydir ya, bir kahve yapar mısın bana, sana zahmet der. Gidersin kahve yaparsın, gelirken o kahveyi düşürdün. Bardak kırıldı. Sana şu cümle kurulduğu andan itibaren sen bir daha bardak taşıyamazsın. Sen sakarsın. Ya da hiç mi bardak taşımadın?
Anlıyorum. Yani bu çok sık başımıza gelen bir durum olmasa da etkiliyor ve o bizde kalıcı bir etki bulur.
Aynen öyle. Kesinlikle etkiliyor. Bir daha bardak taşırken aklında dönüyor.
O zaman en başta fark etmek önemli diyebiliriz.
Evet.
Ee, ikinci olarak da kendi kendimize söylediğimiz telkin cümleleri veya kısıtlayan cümleleri fark etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Sence kendi kendimize söylediğimiz en büyük kısıtlama cümlesi nedir?
Değersizlik, sevgisizlik. Hepimiz ilişkiler yaşıyoruz. Erkek kadın olarak. Yani hepimizin bir ilişki hayatı oluyor. Ve bu ilişkilerin içinde değer görmediğin anlarda kendini değersiz hissediyorsun. Sevilmeyen birisi olarak hissediyorsun ve sevilmeye layık olmadığını düşündüğün zamanlar oluyor. Çünkü hiç kimsenin ilişkisi dört dörtlük değil. Kavgalar oluyor. Bugün burada böyle hani kavga ediyorsun, yarın hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyorsun. Ama burada edilen kavgalarda söylenilen sözler senin kafanda dönüyor. Bir noktada bu tekrarlandığında sen tetikleniyorsun ve onu hatırlamaya başlıyorsun. Kendini o şekilde nitelendiriyorsun. Gerçekten suçun olmasa bile, bunu suçlama psikolojisi videosunda da konuştuk. Gerçekten suçun olmasa bile karşı taraf öyle bir seni manipüle ediyor ki aslında bu tüm bahsettiğimiz konu manipülasyondur bir noktada da. Seni öyle bir manipüle ediyor ki sen kendini suçlu buluyorsun ve hayatın boyunca kendini o şekilde suçlamaya başlıyorsun. Başka bir ilişkiye geçtiğinde de aynı şeyleri yaşama korkusu ya da aynı hataları yapma korkusu, tekrar aynı şeylerle karşılaşma korkusu seni yiyip bitiriyor.
Böyle bir inancın gelişiyor. Erkeklere karşı işte bir nefretin doğuyor bazen.
O zaman son olarak bugün on dört Mart. Bugünle alakalı söylemek istediğim birkaç bir şey var mı deyip videoyu bitirelim.
Nereden nereye? <laughs> Şöyle, bugün aslında yarın bir Mars Retrosu başlıyor. Ee, Mars Retrosu da Koç burcunda olacak. Eski sevgililer kapımızı çalabilir ya, her retroda olduğu gibi çok soruyorlar bu arada bana. Hani ne zaman gelecekler, retro ne zaman başlayacak vesaire diye. Yarından itibaren on beş Mart itibariyle Mars Retrosu başlayacak. Yani on dört Mart itibariyle Mars durağan bir halde. O yüzden bütün işlerimizi ertelemekte fayda var. Bu süreçlerde işte teknolojik aletlerin bozulması vesaire çok ön planda olacak diyor astrologlarımız. Dikkat edelim hepimiz.
O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkes kendine çok iyi baksın dilekleriyle videomuzu bitiriyoruz.
Hoşça kalın.